Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bir önceki videoda hatırlarsınız yaptığımız damlama sistemi vardı. Onu denemek amaçlı yaptım. Çalıştırdık ve gayet de başarılı sonuç aldık. O yüzden onu sağlam ve daha profesyonel bir hale getirmek için eski bahçemizde bulunan hortumumuzu buraya getirdim. Bunu önceki tarafta yoncalarımızı, biliyorsunuz limonlarımızın altına yonca ekmiştik. Orayı sulamak için almıştım. Şimdi onu buraya sadece havuzun alt tarafındaki alanı, portakal ve mandalina ağaçlarını sulamak için, damlama sulama yapmak için kullanacağım. Eğer e, uzun süre bundan verim alırsam aynı işlemi tüm bahçeye uygulayacağım. Şimdi gelin beraber damlama sistemimizi yapalım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Bize destek olmak istiyorsanız abone olmanız yeterli olacaktır. Şimdi hiç vakit kaybetmeden işimize başlayalım.
Şimdi arkadaşlar, şimdi arkadaşlar bu sistemi yapabilmemiz için bazı e, parçalara ihtiyacımız var. Onları göstereceğim size. Şu hırsız kelepçe deniyor buna. Şunu, şu vidaları sökerek bizim e, mevcut bulunan dört inçlik yani yüz onluk borumuza bunu takıp daha sonra buradan matkapla o boruyu delip e, su çalacağız. Yani aslında tam olarak tabiri o. Hırsız kelepçemiz var. Onun redüksiyonu var. E, hortumumuza ek yapmamız gerekecek. Onun için bir ek aparatımız var. Ve buradan dönüşü sağlamak için de bir adet dirseğimiz var. Bunlar ellilik. Ve şunu söyleyeyim. Bunlar gerçekten ciddi anlamda pahalı parçalar. Ben bu kadar olacağını tahmin etmiyordum arkadaşlar. Yani şu dört parçaya, şu dördüne iki yüz lira para verdim. Plastik parça. Yani ellilik plastik parça. Bunların tanesi sekiz on lirayken şu anda kırk elli lira tanesi. Yapacak bir şey yok. Hadi işimize başlayalım. Bu da böyle.
Arkadaşlar bu boru bizim havuzu doldurmak için kullandığımız boru. İleride vanası var. Bununla havuzu dolduruyoruz. Şimdi buradan e, hırsız kelepçeyle suyu çalacağız. Kelepçeyi takacağız. Geri kaçacağız. Kelepçeden borumuzu bağlayacağız kelepçeye ve buradan suyumuzu alacağız. Altını yeteri kadar açtım. Şu üzerindeki çamurlardan dolayı kelepçe oturmayabilir. Dolayısıyla oradan su sızdırabilir. Şimdi burayı güzelce ben suyla bir yıkayacağım, süngerle temizleyeceğim. Burada herhangi bir böyle çıkıntı falan kalmasın. Pürüz kalmasın yüzeyinde. Sonra hırsız kelepçeyi takacağım.
Evet, şimdi buraya hırsız kelepçeyi takalım. Evet.
Evet arkadaşlar, ikinci gündeyiz. Biraz korkarak yapıyorum. Etrafta bal arıları dolu. O yüzden kendimi sokturmadan yapmaya çalışacağım. Şimdi şu elimde gördüğünüz şu büyük boruya şu contayı takabilmek için açmamız gereken deliği açmak için aparat. Bakın şu. Şimdi arılara da kendimi sokturmadan bunu buraya takıyorum ve çeviriyorum. Bakın kesti. Parçası burada. Bunu da böyle çıkaracağım. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya şu contayı takmam lazım. Tabii biraz uğraştırıyor bu. Evet. Bunu taktıktan sonra şimdi vanamızı takacağız buraya. Önce şu boruyu takalım da. Çünkü orada bunu takmak zor olacak. Evet. Vanayı da açalım. Su sıçramasın, aksın gitsin. Etrafımı da arılar sardı. İnşallah bizi sokmadan takamadım. Evet. Başardık. Evet. Şimdi geçelim öbür tarafa bakalım. Evet. Su buraya geldi. Şimdi buraya ek parçası takacağım.
Evet. Şöyle ağaçların taç bitimi, yani bir diğer tabirle iz düşümü, şu dalın bittiği yerle paralel devam edecek. Çünkü suyu alan kılcal damarlar ağacın iz düşümlerinde oluyor. Biz de hortumları iz düşümlerine göre çekiyoruz. Burada küçük bir ağacımız var. Bunun yakınından götürelim çünkü ağaç küçük olduğu için iz düşümü de küçük olacaktır. Mümkün olduğu kadar yakınından götürelim. Şuraları da yaklaştıralım şöyle. Şunlarla da bir türlü baş edemiyorum arkadaşlar. Şu dikenli pitraklar. Ben her gördüğümü böyle alıyorum atıyorum ama zamanında bunlar tohuma dönüşmeden e, toprağa çok karıştığı için artık temizlemek çok zor. Biz, biz de yapacak bir şey yok artık, böyle gördüklerimizi elle alıyoruz. Böyle küçükken almak tabii ki daha iyi. Hadi bakalım. Evet, ağacın solundan geldi. Böyle sağından tekrar ana boruya bağlamak için gidecek. Yani ağacın hem sağından hem solundan boru çekmiş olacağız. Evet bakalım. Şimdi arkadaşlar oradan ve buradan iki tane uç aldık ana borumuzdan. Kümesin oradaki ağaçta da uçlarını birleştirdik. Yani iki uçtan da boruya su vermiş olduk. Muhtemelen damlamaya başlamış olması lazım. Bakın damlamaya başladı. İyi. Heh, buralarda da öyle. Bakalım. Evet, çok güzel. Damlıyorlar. Şimdi bu havuzun alt bölümü komple bitmiş oldu. Şöyle göstereceğim size. Bakın şu sıranın sağında solunda. Şu sıranın sağında ve solunda. Şu sıranın sağında ve solunda. Bakın böyle. Bir de tabii son sıranın sağında ve solunda olmak üzere her ağacın iki yanında damlama sularımızı yaptık.
Bakın burayı bir saat önce açtım. Gördüğünüz gibi sulanıyor. Burayı da zaten şimdi açtık. Bu son sıramızdı. Bir saatte epeyce sulanmış. Burayı da daha yeni açtık. Birkaç dakika oldu. Evet, yani şu havuzun altındaki, evin altındaki bölgeyi komple yaptık. Şimdi sıra burada. Burayı da komple yapacağım. Ama tabii önce şuradan bir verim alabilecek miyiz, alamayacak mıyız? Şu halime bakın. Gözüme terim kaçtı. Buradan ne kadar verim alacağız? Alıp alamayacağımızı da bilmiyorum. Ee, burayı bir deneyelim. Buradan istediğimiz verimi alırsak bahçenin tamamına bundan yapacağım. Aradaki otları sulamak için de hem ağacın iki yanına hem de araya şöyle ağacın bir burada olacak, bir de burada olacak ama ortada da iki sıra yapacağım. Ama dediğim gibi tabii önce burayı deneyip buradan verim almaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bugün sadece damlama ile ilgili video çekebildim. Çünkü iki gündür hem bunu yapıyorum, hem damlamayı yapmaya çalışıyorum, hem yan tarafta komşumuzun bahçesini suluyorum, hem koyunlarımıza bakıyorum, tavuklarımıza bakıyorum, yumurtayı top vesaire, yani bir sürü iş. Bunların arasında iki günde burayı anca yapabildim. Size de anca bu videoyu çekebildim. Oh, yoruldum. Bir de şurayı göstereyim. Bu damlamaya giden hattımız. Burada vanası var. Buradan da hırsız kelepçeyle aldığımız boru. Böyle devam ediyor. Yine ortalığı dağıttım arkadaşlar ama toparlayacağım, merak etmeyin. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Şimdi bunlar ne diyeceksiniz? Bunlar köpeklere kemik kaynattım arkadaşlar. Dana kemiği. Bu da bizim nar ve portakal sıkma makinemiz. Bunun aparatları burada. Bunlar yıkandı, temizlendi. Şimdi tekrar temizlenecek. Ee, toplayacağım. Topladıktan sonra göstereceğim size. Nasıl çalıştığını göreceksiniz. Durum böyle bugün. Şimdi komşumuz Necip amcanın oraya gideyim. Orada suyu kapatayım. Sulanmış olması lazım. Videoyu da burada kapatalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar söyleyeyim, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız seviniriz. Bize destek olmuş olursunuz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.